Bilsen neler dönüyor şu garip dünyada, arkadaşlık düşmanlıkla yan yana. Bazen sebep bir aşksa, çoğu zaman da para değiştirir insanları hep bir anda.
Günaydın.
Bunları kendine
Günaydın sevgili dostlar.
şu kısa
Yunus Emre der ki, gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz.
hoş görsen affet sende kalsın sonunda. Sen sarıl, o sana sarılmazsa, sen unut, unutmazsa.
Sevgili dostlar, hoşgörü o kadar güzel bir erdemli davranış ki, o kadar güzel bir hareket ki.
Sanki haksızlıklara.
Evet, şarkıda söylendiği gibi hangimiz uğramadık sanki haksızlıklara. Evet sevgili dostlar. O zaman merhaba diyelim yeniden ve bir hoşgörü şiirini sizinle paylaşalım sevgili dostlarım. Şairimiz Tuncay Akdeniz. Enginlere uzar, görünmez ucu. Arzından arşına yoldur hoşgörü. Kalbine giydirir merhamet tacı, kendini sevdiren kuldur hoşgörü. Fitne fesatların peşine gitmez, sevgidir boyası leke kir tutmaz, yardımsever, iyiliği unutmaz, düşeni kaldıran eldir hoşgörü. Edepten hayadan ayrılmaz izi, tebessüm ettikçe hep güler yüzü, ne mevsimi belli ne bahar yazı, kışın çiçek açan daldır hoşgörü. Alemi seyranda ediyor huşu, dilleri duada toprağı taşı, hak deyince bulut döküyor yaşı, gönüllerden coşan seldir hoşgörü. Mazlumu ezdirmez, hakkını korur. Zalimi söz ile ok gibi vurur, cömertliği bilir, sözünde durur, müşkülün haline dildir hoşgörü. Tuncay'ım, dünyadan dersimi aldım, sevgiyi saygıyı insanda buldum, her gönül ile bir yoldaş oldum, sevgiyi bilene güldür hoşgörü. Evet sevgili Tuncay Akdeniz'in bu güzel dizeleri hepimize hoşgörünün anlamını, önemini bir kez daha hatırlattı sevgili dostlarım.
Bilsen neler dönüyor şu garip dünyada, arkadaşlık düşmanlıkla yan yana. Bazen sebep bir aşksa, çoğu zaman da para değiştirir insanları hep bir anda. Hiç bunları kendine dert etmeye değer mi? Şu kısacık ömürler yeter.
Sevgili dostlar, Mevlana Hazretleri demiş ki, sevgide güneş gibi ol, dostluk ve kardeşlikte akarsu gibi ol, hataları örtmede gece gibi ol, tevazuda toprak gibi ol, öfkede ölü gibi ol, her ne olursan ol, ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Evet, şu dünyada yüzlerce ahmak etek dolusu altın verir de şeytandan dert satın alır diyor Hazreti Mevlana değerli dostlar.
Hangimiz uğramadı sanki haksızlıklara? Dinle beni, sakın uyma şeytana. Pişman oluyor herkes sonra yaptıklarına, esir olma boş yere gururuna.
Sevgili dostlar, bir adam helal olmayan yoldan para kazanıp bununla kendisine bir inek alır. Neden sonra yaptıklarından pişman olur ve hiç olmazsa iyi bir şey yapmış olmak için bunu Hacı Bektaşi Veli'nin dergahına kurban olarak bağışlamak ister. O zamanlar dergahlar aynı zamanda aşevi işlevi görüyordu. Durumu Hacı Bektaşi Veli'ye anlatır ve Hacı Bektaşi Veli helal değildir diye bu kurbanı geri çevirir. Bunun üzerine adam Mevlevi dergahına gider ve aynı durumu Mevlana'ya anlatır. Mevlana ise bu hediyeyi kabul eder. Adam aynı şeyi Hacı Bektaşi Veli'ye de anlattığını ama onun bunu kabul etmemiş olduğunu söyler ve Mevlana'ya bunun sebebini sorar. Mevlana Hazretleri şöyle der: Biz bir karga isek Hacı Bektaşi Veli bir şahin gibidir. Öyle her leşe konmaz. O yüzden senin bu hediyeni biz kabul ederiz ama o kabul etmeyebilir.
Adam üşenmez, kalkar Hacı Bektaş dergahına gider ve Hacı Bektaş Veli'ye Mevlana'nın kurbanı kabul ettiğini söyleyip bunun sebebini bir de Hacı Bektaş Veli'ye sorar. Hacı Bektaş da şöyle der: Bizim gönlümüz bir su birikintisi ise Mevlana'nın gönlü okyanus gibidir. Bu yüzden bir damlayla bizim gönlümüz kirlenebilir ama onun engin gönlü kirlenmez. Bu sebepten dolayı o senin hediyeni kabul etmiştir der. Evet sevgili dostlarım, ne kadar anlamlı, ne kadar derin ve ne kadar önemli sözler. Hoşgörü sahibi olmayı öğrenmediysek hala öğrenelim sevgili dostlar. Çünkü çok geniş, çok anlamlı, çok güzel bir yürek ister hoşgörü sahibi olabilmek. Evet, günaydın sevgili dostlar. Kimler gelmiş böyle habersiz yayınımıza? Haberli olsa elbette ki tüm dostlarımız burada olurlardı. Fatma Dila Reyhan Hanım buradalar. Hoş geldiniz, hoşluklarla kalınız. Ses ve emeğinize, yüreğinize sağlık diyor Fatma Hanım. Sağ olun, var olun, teşekkür ediyorum. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Gününüz güzel geçsin. Programımızı şu anda dinleyen ve dinleyecek olan tüm dostlarımıza sevgilerimi, saygılarımı ve gönlümce tüm güzellikleri diliyorum sevgili dostlarım. Ve hoşgörüyle ilgili bir küçük hikayecik daha okuyup ondan sonra müsaadenizi rica edeceğim. Bir tartışma esnasında hasmı İmam-ı Azam'a bir tokat vurmuş. İmam-ı Azam'a hasmı, düşmanı bir tokat vurmuş bir tartışma sırasında. Bunun üzerine İmam-ı Azam sinirlerine hakim olarak şöyle demiş: Senin bu hareketine aynı ile mukabele edebilirdim ama etmeyeceğim. Seni halifeye şikayet edebilirdim, bunu da yapmayacağım. Seni Allah'a havale edip ahirette davacı olmayı ve hakkımı almayı dileyebilirdim. Fakat bunu da yapmayacağım. Sadece sorulursa cennete sensiz girmek istediğimi söylerim demiş. İmam-ı Azam'ın bu hassasiyeti karşısında adam duygulanmış ve ağlayarak eline kapanmış. İmam-ı Azam, ağlamana gerek yok, ben seni zaten baştan affetmiştim diyor ve böylece İmam-ı Azam hasmına hem büyük bir edep ve hoşgörü dersi veriyor hem de onu vicdanen mahkum ederek intikamını fazlası ile alıyor diyor sevgili dostlarım.
Evet sevgili dostlar, ne kadar hoşgörü sahibiyiz. Şöyle bir kendimizi bir düşünelim. Hani derler ya, sakalın önüne koy da bir düşün diye. Onun gibi bir bakalım ne kadar hoşgörü sahibiyiz. Günaydın sevgili Nehir'cim. Nasılsın? İyisin inşallah. Güzellikler seninle olsun. Evet sevgili Fatma Dila Reyhan Hanım, hoşgörü gerçekten günümüz için, hepimiz için çok önemli, güzel bir konu ve hayatın içinde şöyle bir düşündüğümüzde, çevremizdeki insanlara baktığımızda, yaptığımız kusurlar olduğunda, bize yapılanlar olduğunda ne kadar hoşgörülü olabiliyoruz. Ne kadar karşımızdaki insanı anlayabiliyoruz. Ne kadar karşımızdaki insana yaptığının yanlış olduğunu idrak edebilecek noktada sözler sarf ederek onu kendiyle yüz yüze, davranışlarıyla yüz yüze getirebiliyoruz. Evet sevgili dostlarım, ben hatırlıyorum yıllar önce Anamur'da benim oğlumla yeğenim Ergün, böyle çocuklar daha küçük, 3,5-4 yaşlarındalar. Böyle oyun oynuyorlar birbirlerine, işte güreşiyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Ondan sonra ben de kıyamıyorum tabii. Yapmayın etmeyin. Ondan sonra orada abim, Necati abim o kadar güzel bir söz sarf etmişti ki, gelin dedi, elleme, dokunma, onlar çocuk. Yani çocuğa verilen hoşgörü çok güzel. Hani bazıları işte bir şey yaptığı zaman böyle vururlar. Eline vur, küçücük eline bir şey olmaz, o anlar. Hayır, anlar, çocuk anlar. Onun küçücük eline de vursanız o anlar, korkar. Çocuğa gösterilen hoşgörü de çok önemli. İşte çocuğa gösterilen hoşgörünün güzelliğiyle bütün büyük insanlara aynı hoşgörüyle bakabilmek de çok önemli. İşte hoşgörü sahibi olabilmenin güzelliğiyle ruhumuzu arındıralım sevgili dostlar. Lütfen hayata daha güzel bakmanın yollarını bulalım. Evet, Ajda Pekkan'la sizi baş başa bırakıyorum ve yine bir başka Şiir Kadın programında yine bir arada olmak dileğiyle gününüz güzel geçsin diyorum sevgili dostlarım. Her şey gönlünüzce olsun ve şu anda programımızı beğen yaparak onurlandıran sevgili Nehir Erkan, Fatma Dila Reyhan, Müzeyyen Keskin, Mevlüt Çakıroğlu'na ve dinleyecek olan tüm dostlarıma sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hoş kalınız, hoşça kalınız ve hoşgörülü olunuz.
Hiç bunları kendine dert etmeye değer mi? Şu kısacık ömürler yeter mi? Hoş görsen affet gitsin, aldırma.
Affet gitsin, aldırma, büyüklük sende kalsın sonunda.
Büyüklük sende kalsın sonunda. Sen sarıl, o sana sarılmazsa, sen unut unutmazsa.
Sen sarıl, o sana sarılmazsa, sen unut unutmazsa.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.